Mahkemenin biri Türkiye'de işte istihbarata veyahut da emniyete yazı yazıyor. Bu Halis Bayancuk kimdir diyorlar. Bu adam neyin nesidir? Hani IŞİD mıdır değil midir? Gelen yazı aynı şu şekilde. Şimdi kardeşlerim biliyorsunuz bizler 2007 yılında işte İstanbul'a geldik ve İstanbul'da davete başladık. Zaten bir sene sonra davetin üzerinden bir yıl geçmeden bir operasyon oldu. El-Kaide adı altında biz gözaltına alındık. Cezaevine girdik. Biz cezaevine girdiğimiz zaman aynı dönemde biliyorsunuz Türkiye'de El-Kaide olduğunu kabul eden tek bir tane adam var. Yani açık seçik elini göğsüne vura vura ben El-Kaide'yim diyor. El-Kaide'nin Türkiye'deki temsilcisiyim diyor ilahiri. Allah bütün esirleri kafirlerin elinde İslam ismiyle esir olan herkesi esaretten kurtarsın. Şimdi biz yakalandığımız zaman yaklaşık 4 gün Türkiye'nin gündemi meşgul oldu. Neydi Türkiye'nin gündemi? İşte El-Kaide'nin Türkiye hücresine operasyon yapıldı diye. Herhalde bu arkadaş rahatsız olmuş içeriden. Bir risale yazdı. Arkadaş bunlar El-Kaide değildir. Ben El-Kaide'nin Türkiye sorumlusuyum. Bunların El-Kaide ile falan bir alakası yoktur. Adam da haklı olaraktan yani bu adamlar El-Kaide değildir. Hatta inanç olarak bu adamlar El-Kaide'nin inancından çok farklı bir inanç noktasındadırlar. Ve El-Kaide asla böyle adamları kabul etmez dedi. Tabii şimdi normalde adaletin olduğu veya vicdanın olduğu bir ülkede örgütün Türkiye temsilcisi diyor ki bu adamlar bu örgütten değildirler. Aklı başında adamların da demesi lazım ki bu adamlar madem bu örgütten değilmiş, biz o zaman bu adamları salıverelim. Tabii böyle olmadı biliyorsunuz. Biz de bunu pekiştiren bir kitap yazdık. Hani bizim onlarla inancımızın aynı olmadığına dair, inanç olarak çok farklı noktalarda olduğumuza dair biz de güncel itikat meseleleri diye bir kitap o zaman yazmıştık. Biz cezaevinden çıktıktan sonra, zaten cezaevinden çıkıyoruz biz. Sonra ikinci yakalanmamızda öğrendim ben. 3 gün sonra tekrardan soruşturma açılıyor hakkımızda. Yani cezaevinden çıktık. Daha evimizden başımızı çıkardığımız gibi 3 gün sonra tekrar yeni bir soruşturma açılıyor. İkinci soruşturma da yine El-Kaide ismiyle, yine El-Kaide grubuna yönelik bir soruşturma diye açılıyor. Zaten Allahu alem 2 sene sonra tekrardan gözaltına alındık. İkinci gözaltına alışımızda da yine 21 ay, yani yaklaşık olarak 2 sene El-Kaide olaraktan tekrardan gözaltında bulunduk. Fakat şu anda Silivri'de tutuklu bulunan komiserlerden bir tanesi. O zaman ben ona demiştim ki sen benim El-Kaide olmadığımı bilmiyor musun? O da biliyorum demişti. Sen El-Kaide olmadığını, El-Kaide'yi sevmediğini, onların seni sevmediğini de biliyorum demişti. Peki ne istiyorsunuz benden demiştim. Yani mesela beni şöyle tutuklayabilirsiniz. Hani bu sizin hakkınızdır da zaten. Bu adam sistemi benimsemiyor, sistemimize hakaret ediyor. Bizim işte sistemimizin helvadan bir put olduğunu söylüyor. Demokrasinin bir din olduğunu söylüyor. Yargılayacaksanız Müslümanları bununla yargılayın.
Fakat mevcut yasalar bununla adam yargılamaya çok müsait olmadığı için mecbur sizi anayasada terör veyahut da sistemin terör örgütü kabul ettiği bir grupla ilişkilendiriyorlar, bu şekilde tutukluyorlar. Ama o zaman bana bir şey söylemişti. Ben daha önce de birkaç münasebetle bunu söyledim zaten. Bana demişti sana önceki dosyadan en az 5 sene ceza gelecek. Yani biz 15 sene olarak hesaplıyor onlar. 22, 15'e düşecek, o da 9'a düşecek. Ama hadi olsun en az yine 5 sene yatacaksın ondan üyelikten. Bundan da sana garanti bir 5 sene ceza var. 10 sene boyunca biz senden rahat, sen bizden rahat, sağ selamet cezaevinde yatacaksın demişti. Ben de ona demiştim 10 seneye kadar Allah bilir kim içeride kim dışarıda diye. Gerçekten 2 sene sonra ben çıktım, o hala içeride yatıyor. Ben bir daha girdim, bir daha çıktım, bir daha girdim, bir daha çıktım. Arkadaş hala Silivri'de keyif yapıyor. Zaten aynı cezaevinde kalıyorduk yani. En sonunda Allah bizi bir noktada toparladı. O dosyadan da çıktık dışarıya. Zaten bir sene bile Allahu alem dışarıda kalmadık diye tahmin ediyorum. Bir sene dolmadan. Bu sefer yeni bir cemaat çıktı ortaya. İşte İslam Devleti, o zamanki ismiyle Irak Şam İslam Devleti'ydi. Şimdi İslam Devleti oldu. Bu sefer IŞİD operasyonu yapıldı. Tabii El-Kaide Türkiye sorumlusuydu. Herhalde dediler artık adam terfi etsin, daha büyük bir cemaate geçsin. Bu sefer işte İslam Devleti'nin Türkiye sorumlusu olaraktan içeriye alındık tabii. 8-9 ay cezaevinde yattık, iddianame hazırlanamıyor. Çünkü bir şey yok ya, mesela bir gün akşamdan haber vermiş başbakan, bu adamları tutuklayın demiş. Bunu da niye söylüyorum? Başbakan bizzat kendisi bu operasyonun talimatını ben verdim dediği için söylüyorum. Adamlar da bizi tutuklamışlar ama bir soruşturma yok, elde hiçbir şey yok. İddianame bir türlü hazırlanamıyor. 10 ay sonra bizi bıraktılar bu sefer. Çıktık cezaevinden. Yine Allah'ın dilemesiyle oldu tabii bu. Çıktık. Yine bir seneyi doldurmadık Allahu alem, öyle tahmin ediyorum. Suruç'ta bombalar patlayınca şimdi devlet kendi acziyetinin üzerini örtmek için yani git bombayı patlatanları yakala. Bombayı patlatanları yakalayamayınca, Suriye'ye de müdahale de edemeyince devlete kurban lazım. Yani hani biz bu işleri çözüyoruz, halka siz rahat olun. Hani bu işler çok önemli değil diye tekrardan bizi tutukladılar. Tekrardan içeriye girdik. Şimdi bizi ne diye yargılıyorlar? IŞİD diye yargılıyorlar. Mahkemenin biri Türkiye'de işte istihbarata veyahut da emniyete yazı yazıyor. Bu Halis Bayancuk kimdir diyorlar. Bu adam neyin nesidir? Hani IŞİD mıdır değil midir? Gelen yazı aynı şu şekilde. Bu adam IŞİD değildir. Hatta yaptığı açıklamalarla bu adam IŞİD'e karşı mesafeli bir adamdır. Bundan dolayı da IŞİD'liler bu adamı dinlemiyorlar, falanca adamları dinliyorlar diye devlet devlete yazı yazıyor. Yani ama tabii biz yine tutuklu kalmaya devam ediyoruz. Hani o ayrı bir şey, ayrı bir mesele.
En sonunda da Allah Azze ve Celle bu sefer de nasip etti. Tekrardan dışarıya çıktık. Yani ben şunu özellikle yani söylemek istiyorum. Sizler de biliyorsunuz yani hiçbir sistem Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen, Allah Azze ve Celle'ye isyan eden, Allah'ın arzında yürüyen, Allah'ın semasında gölgelenen, Allah'ın verdiği rızıkla hayatını idame ettiren, fakat buna rağmen Allah'a sen göklerde kal, biz yerleri idare ederiz diyenler. Veyahut da kendi evlerinde kendilerinden başka biri söz sahibi olsa ortalığı birbirine karıştırıp Allah'ın koca mülkünde Allah'la beraber söz sahibi olmaya çalışan aciz olan varlıklar, aciz olan sistemler bu hakikati, bu gerçeği insanlara anlatanları barındırmak istemiyorlar. Onlara hayat hakkı, onlara söz hakkı vermek istemiyorlar. Biz biliyoruz ki bizimle bu sistem arasındaki mücadele İslam'la küfür arasındaki mücadeledir. Tevhidle şirk arasındaki mücadeledir. Bidat ile sünnet arasındaki mücadeledir. Biz bundan eminiz. Bundan yana hiçbir kuşkumuz yok. Allah da şahittir. Sistemin kendisi de buna şahittir. Bizim ne El-Kaide ile, ne İslam devletiyle, ne de benzeri bir örgütle aramızda ne organik bir bağ ne de bir yakınlık söz konusu değildir. Bizim tek bir gayemiz vardır. İnsanları Allah'ın dinine davet etmek ve asırlardır üzeri örtülmüş olan tevhid ve sünnete dair hakikatleri insanlara hatırlatmaktır. Bizim vazifemiz budur. Ha birileri elbette ki bizi gözaltına almak istediklerinde ellerinde bir delil yoksa bazı örgütlerle ilişkilendirecektir. Varsın ilişkilendirsinler. Bizim için o da sorun değildir. Ben bu sefer mahkemede de söyledim, size de söylüyorum. Allah bizim içeriye girmemizi dilemişse, bütün yeryüzü bir araya toplansa bizi oradan çıkaramaz dışarıya. Allah bizim oradan çıkmamıza karar vermişse de bütün yeryüzü bir araya toplansa bizi orada tutamaz, mümkün değildir. Allah'a karşı inancımız bu şekildedir.